Selam arkadaşlar. Oyun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brookhaven'da Brookhaven ama yeni güncelleme gelmiş.
ها؟
Cadılar Bayramı bu yeni güncelleme arkadaşlar. Eski değil.
لكن فلسطين قاعدة من أقول لك كل يوم بيموتوا من زلام، شو ما أسوي فلسطين؟
Yeni güncellemelerle arkadaşlarınızla güzel eğlenceler bir gün geçirebiliyorsunuz.
خلفنا حمص، حمص ما تعينهم.
Benim aldığım kıyafetler de şuradan almıştım en son. Bakın yeni şeyler gelmiş. Erkekler olarak da güzel şeyler gelmiş.
قاعد ما يشربوا ياكلون بتهد دارهم.
Erkeklerden de birazcık alabiliriz. Ama benim en çok takıldığım şey şu ya.
والله bilmiyorum ya.
Çok seviyorum arkadaşlar.
Ben böyle şey.
Robux'um kalmadı. O yüzden şunları alamıyorum.
Kim oturacak ya?
Ama belki yeterse şu alttakilerini alabilirim. Alttakiler bedava ama bunlar paralı.
من بايع؟
Bir tek şunu alabilirim.
يا بدي استنى شو بايع عندك ما حكي في على تحت أنا واحد تضربه بفوته.
Robux'um o yetti arkadaşlar. Bugün sizlerle Rose kıyafetini bulmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki Rose kıyafeti bayağı zor bulunuyor. <laughs> Bizden toplam şu kadar falan istiyor ama istemiyorum şu an.
ما بقدر خيار أنا ما خيار أحد بقول لك يا بدي فهمت؟
Rose yazalım şuraya.
من بايعه؟
Rose. Rose. Rose.
والله يا أبو خالد أبو هذا في مور حمص ما تحدد وشو اسمه إيران.
Bakalım neler çıkacak. Oha arkadaşlar ne güzel şeyler çıktı. Rose bunu takıyor mu lan? Şöyle şunu da alabilirim.
ولبنان وشو اسمه شو ما يقولوا بوتين. بوتين ما يقول لك فاتت بإيران ما يقول لك أنا هون بقبض على ما يقول لك
Bu hiç güzel değil. Bunu kullanacağım. Bu diyelim hemen. Tamam.
بلينيك ما يقول لك يبقع يقول لك
5 Robux'unuz alırım. Aldım.
مين بوتين حد يعرف يمثل.
Keşke 5 gel. Burak'ın da bayağı bir param var biliyorsunuz ki.
اي والله.
Şu anlık 5 Robux'um gitti sadece. Alt.
كيفك شو ما سويت؟
Tamam. Burası senin altını bulacağız şimdi. Rose yazalım hemen.
خلاص شو بدك كيف اتعشى؟
Rose. Rose.
خبر شوي اتعشى والله. جعني راسي مش خاص له
Yison'un bayağı kıyafeti var bu arada.
حطينه
En çok bayıldığım şu karakter olacak arkadaşlar.
صار حطينه بالحبس هلا.
İlk önce şu gerekmeyen şeyleri çıkartalım arkadaşlar.
Bu çocuk kafayı yer والله. Eyvallah alışmamışlar. عمره 30 sene ya.
Rose yazalım. Bakayım Rose'nin saçları çıkacak mı? Rose. Rose.
لا كل ما قال ما يقول لي tamam baba ben büyüğüm ben karışamazsın sen ما يقول لك. هيك.
Oha, Rose'nin saçı mı lan bu?
Al karışamazsın ha gittin işte içeri al.
Güzelmiş.
قلت له ateşle oynuyorsun yavrum.
Yani. Güzel değil ama güzel.
قلت له
Yine de biraz güzelmiş arkadaşlar.
قال yok gideceğim geri döneceğim. قلت له git geri gel haydi bakayım.
Buna bakalım. Bu şey benzemiyor ki Yusuf bu tür saçları kullanmıyor.
Amin. Bu kadar dolandırıcılıktan fazla yapmaz. Bir sene iki sene ancak yapar.
Ancak şöyle yakışır şeyler kullan. Pembe. Buraya da
Ha.
abi ben direkt buldum ama. Arkadaşlar ben direkt buldum.
ايه طلع؟
Bu hiç yakışmaz Allah'ım arkamdakine. Bu hiç yakışmaz arkadaşlar ya. Eskiden bu güncellemelerde vardı, daha üst katında vardı ama artık çekildi.
ايش قال؟
Hemen bakalım. Rose yazalım.
ما بنت عمو.
Rose. Günü kaç kere Rose diyeceğim bilmiyorum.
شكل صار زي أحمد.
Rose yazdım lan ben. Rose. Rose.
اشقد؟ اشقد؟
Rose yazınca şunlar çıkıyormuş. Bu ne? Yuh lan bu ne?
هذا بنام حق الأكل.
Şunu merak ettim. Kötü durdu.
ذكر.
Kocaman çiçekmiş lan bu.
يا ويلي يا ويلي، صار في عين مثل هز البطاقة ولا عين مثل صارت.
Ya arkadaşlar doğru dürüst bir şey bulamıyorum.
هز البطاقة مصاري؟ في عين لكم بالبيت.
Rose. Ben merak ediyorum acaba ne çıkacak?
ولا ما تم البس فقط.
Neler?
اي والله.
I'm high. Here we go.
ما بعرف شو بس الباقي مقاتل.
Last night. I'm high. Dance, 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 cream car.
اي والله بس.
I'm high. I took you water. I am the cream car. In the face cream car.
شوف.
I'm a cream car. I'm a cream car.
يقول شحلوها كلها saldırı noktası ve rehinlerin yerine bulmak.
I'm a car. I'm a cream car. I'm a cream car. I'm a cream car.
Ha, rehini bulmak bulamazsınız rehin.
I'm a cream car.
Hamas يقول rehin كلها حماس.
Cream car. Check it. I'm a cream car.
حماس ما يقول لك erkek adamlar ما يقول لك هناك وهم ما يقول
I'm a cream car. I'm a cream car. I'm a cream car. Check it. Cream car. I'm a cream car. I'm a cream car.
ما يقول لك بفرد ساعة 150 فوزاية زتوها علي لإسرائيل.
Check it. I'm a cream car. Cream car.
100 فرد ساعة.
I'm.